Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Tabii ki her zamanki gibi korumanın sonunda L F beş duyurusu geldi. Dediğimiz gibi her zaman erken haberleri vermeye çalışıyorum her zaman, biliyorsunuz. Bakalım Türkçe mealini nasıl yapmışlar ona bakalım. Normal böyle duyurusuna girelim. Yeni tarif demiş L F beş. Aynı şekilde dediğim gibi parçalar L F dört alıyorsunuz. otuz bin odun veriyorsunuz. üç yüz elli tane de plazma denge plakası kasılıyor. Ve sonra L F beşi alabiliyorsunuz. Sonraki ayrı parçalarda birçok kez yapabilirsin demiş ama kolay kolay alınmayacak. Temel hasarı iki yüz kırk beşmiş. Biz iki yüz otuz beş falan diye biliyorduk. iki yüz kırk beş hasarı var abi. Petiniz ve düdüğünüze takılabilir. Her koşulda L F dört lazerden daha iyidir demiş. Wow. Overload'lu Prometheus lazerden biraz daha zayıf ancak Overload'lu Prometheus lazerden biraz daha iyidir demiş. Tabii ki de büyük ihtimalle öyle. Abi temel hasar iki yüz kırk beş ise geliştirmeli düşünemiyorum. Yani üf. Ya düşmana zaten avantajlı. O ayrı. Bak dediği zaten buradan daha biraz daha iyidir diyor. Düşmana cidden büyük avantaja sahip. Videoda söylediğimiz gibi. Hemen hasar böyle demiş. Ondan sonra bakalım. Set bonusu petinize veya düdüğüne takılıysa set bonusu aktif olmaz demiş bak. Hemen hasar uygulandığını unutmayın demiş. Güzel. Olsun, pet bile olsa iki yüz kırk beş vurması okey. Set bonusu vardı demiş. üç adet olunca demiş bir saniyenin yüzde on beş hız düşürme şansı yüzde ondur demiş. on tane olursa demiş iki saniyeliğine yüzde yirmi şans, yani yüzde yirmi hızını düşürme şansı yüzde yirmi. on beş tane olursa yüzde elli beş hız düşürme şansı var. yüzde yirmi beş şans ile. Oh shit man. Yani on beş tane full yiyenler adama vursa eğer yüzde elli beş hızlı düşecek abi. Yani sekiz yüzde gidenler üç yüz yetmiş, üç yüz yetmişe kadar düşecek hızı. Onlar için bayağı bir kötü olacak. Bunun haricinde P P artışı kazanıyorsunuz işte dediğim gibi on beş tane full yiyenler yüz yirmi güçlendirici elde etmiş olacak oradan P P düşmanlara karşı. on sekiz tane olanlar ise yirmi, yani yirmi beş tane yüz yirmi beş konuşamadım ya. yüz yirmi beş vuruş alıyorsunuz abi, mükemmel. Daha ne olsun. Yani yüz bin vuruyorsan abi yüz yirmi beş de buradan gelecek, yirmi beş bin daha fazla vuracaksın mesela. Mükemmel bir vuruş bence. Az bir sayı değil bu arada cidden. Onun haricinde başka bir şey şu anlık yok. Nasıl alınacağını sadece parçaları vermiş. Etkinliği bekliyor büyük ihtimal. Oyunda görmedim daha. Yine Unity şeyi gelmiş işlemcisi. DarkOrbit işlemciyi de değiştirmiş galiba. Unity işlemcisini artık otomatik yapmış. Akıllı Unity işlemcisine çevirmiş. Artık kolay kurulum oluyormuş direkt. Tak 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 kurulum aşamalarını gösteriyor. Ardından resmi böyle. Artık her diyor uygulamaya başlattığında diyor, akıllı güncelleme var diyor. Her tıkladığınızda diyor otomatikman kontrol edecek diyor ve güncellemeyi otomatikman yapacak diyor hocam. Yani artık yorulmayacaksınız diyor. Küçük bir yükleyici olan exe dosyası yeterli demiş. Daha ne olsun. DarkOrbit yavaş yavaş bir şeyleri düzeltiyor ama bir şeyleri de bozabilir. Mesela L F beş gibi.
Onun harici bakalım forumda güzel başka güzel paylaşımlarımız var mı? Sezon bileti geldi. Evet, güzel. Goliath Plus'ımıza modülümüz geldi. Yani modüller geldi, artı şey geldi. Tasarım geldi. Biliyorsunuz duyurusunu yaptım zaten. Driving Goliath Plus seti ve tasarımı geldi. Sentinel içinde, Goliath Plus içinde modüller revize edildi. Onun haricinde başka bir şu anlık bir paylaşımımız yok. O zaman ne yapıyoruz? Her zamanki gibi abone olmayı, like atmayı, yorumlara gelmeyi ve Discord kanalımıza gelmeyi de unutmuyoruz hocam. Biliyorsunuz ki aktif olmak her zaman iyidir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.